Herkese selam dostlarım. Bu videoda tekrardan birlikteyiz. Instagram'da bana sorular sormanızı istedim ama buna ekstradan acil nöbetim hakkında mı video çekeyim yoksa soru cevap videosunu çekip onun arasında acilde neler yaptığımı biraz anlatayım dediğimde yüzde elli üç civarı bir oyla soru cevap videosu seçildi. Videoya başlamadan önce bir duyurum <laughs> olacak. Bir önceki videomda arkadaşlar erkek hemşireye hemşire diye hitap ettiğimi bazılarınız fark etmiş ve ben bunun böyle olduğunu biliyordum. Burada benim bir tanıdığım suçlu öyle hitap edildiğini söylemişti. Yıllar öncesinde hemşirelerle hastanede çoğu zaman vakit geçirmiyordum açıkçası. Hani hemşirelerle bir işimiz olmuyordu bizim. Hocalarla işimiz oluyordu. Onlara karşı bir hitap şekli geliştirmem <laughs> gerek yoktu. Bu yüzden hemşire dediğim için kusura bakmayın. Bu arada bu gibi durumlarda videoya ortak olabilmeniz için beni Instagram'dan takip etmenizi öneririm. Bu kanalda abone olmadıysanız hala abone olma tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi ilk önce acilden bahsetmek istiyorum kısa bir şekilde. Ayrıntılarını zaten diğer sorular içerisinde vermeye çalışacağım. yirmi dört saat boyunca acil nöbeti tuttum. Biz iki ayrı odaya bölündük ve toplam böyle iki yüz altmış hasta falan geldi. Salgın vardı. Hepsi bulantı kusmayla geliyordu. Travmalı bir hasta geldi mi? Mesela çocuk kolunu kırmış, başını çarpmış, kanıyor falan. Onu direkt büyük acile gönderiyorduk. Hasta gelince ilk ne yapıyoruz? Ne şikayetle geldiniz? İsminiz neydi? Barkodu veriyor. İşte ben orada bilgisayarda bilgilerini giriyorum. O sırada asistan abi hastayla ilgileniyor. Çocuğu oturtuyorlar. Fizik muayenesini yapıyor abi. Kulağıdır, gözüdür, boğazıdır, batınıdır yani karnıdır, sırtıdır. Hepsi dinleniliyor, hepsi bakılıyor. Salgın olduğu için biz daha çok bu soruyu sorduk. Çeşmeden su içti mi? Çocukların çoğu ağlıyordu zaten. Bazıları böyle hiç sesini çıkarmıyordu. Oturuyordu, bayılıyordum onlara. Bir tane yeni doğan geldi. Daha birkaç saat önce doğmuş, tamam mı? Kaç sıkıntı çıkmış. Adam da hemen acile getireyim demiş. Babası geldi böyle o kadar telaşlı, o kadar böyle huzursuz ki yerinde duramıyor. Çocuk inlemeye başlamış. Burnundan inilti sesi geliyormuş. Sonra öğrendik ki burnu tıkanmış. Burnundan su verdiler. Daha sonra o yol açıldı ve hani oradaki babanın sevinci, hani böyle burnunu verirken bismillah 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 demesi, işte ya Rabbi şükür ya Rabbi şükür demesi böyle beni çok duygulandırdı. Yeni doğmuş birisi orada karşımda, babanın sevinci falan, bayağı duygulandım orada. Bu da kısa bir bilgiydi. Neyse sorulara geçiyoruz. Nasıl alışıyorsun? Yani direkt hastayı sana mı veriyorlar? Tabii ki de hastayı direkt bana <laughs> vermiyorlar arkadaşlar. iki üç yaşlarında bir çocuk geldi ve <laughs> ağzına bakmam gerekiyordu. Çocuk ağzını açmamaya çalıştı tabii ki de yani çünkü zorla açtırıyorlar ağızlarını gerçekten, hani ağlayarak, inleterek böyle bakıyoruz. Arkadaşım <laughs> abiye diyor ki abi sen de en zor hastayı verdin. Aç bakayım güzelim, hadi aç bakayım ablaya ağzını. Nazikçe dokunuyorum ama görüyorsun ki asistanlar böyle <laughs> Bakıyorlar, bitiriyorlar sonrasında. E, tecrübe işi. Ama konudan saptım. Hayır, hastayı direkt bana vermiyorlar. Kritik bir durumda hastayı tek başınıza yönetme durumunuz var mı? Hayır, yok. Hep bir üstüne danışmak zorundasın. Çünkü bizim ilaç yazalım da işte tanı koyalım da gibi bir durumumuz yok henüz. Tıp anıları, sözlükler, hocalar. Anahtar sözcükleri kullanmışsın da bundan ne çıkarmam gerekiyor? Tıp anılarımda zaten sık sık bahsediyorum diğer videolarımda. Hepsini bir araya toplasam. Sözlükler olarak neyi demek istemişsin onu da anlamadım. Yani şey mi demek istiyorsun işte tıpta kullanılan terimler falan. Bunun hakkında bir video çekmeyi planlıyorum. O yüzden o videoyu bekle. Ee, bekle. Bekler misin? Hocaları nasıl anlatsam bilmiyorum çünkü daha önceki videolarımda bahsediyorum zaten sürekli. Ama şu an intern olduğum dönem boyunca bulunduğum yerdeki hoca internler yokmuş gibi davranıyor. <laughs> Daha çok asistanlarla muhatap oluyoruz biz. Sevgilinle nasıl başladı? Sevgili olduğumuzu ben diğer gün öğrendim. Şu öyle söyleyeyim. Bu kadar bilgi yeterli midir acaba? <laughs> Ortak arkadaşlar sayesinde oldu. Stajlarda hoca hasta muayene ederken yanında mı duruyorsunuz? Evet, yanında duruyoruz. Hatta bize sorular soruyor, bilgiler veriyor. Triyaj mı, kırmızı alan mı? Şimdi şöyle bir şey var. Çocuk acil polikliniği diye geçiyor zaten. Orada triyaj yok ya da kırmızı alan yok. Normal büyük acilde ise, yani herkesin gittiği acilde ise triyaj ve e, kırmızı alan var. Oralarda bulunmadım yani henüz. Anneniz babanız nereli? Cidden siz nerelisiniz? Cidden, cidden Iğdırlıyım. <laughs> Liseyi de Iğdır'da okudum. Sonrasında Çeşme'ye taşındık. Sonra da Özdere'ye taşındık. Orada yaşıyoruz. Anadan babadan Iğdırlıyım yani. <laughs> Şu ana kadar hastanede yaşadığın en ilginç anın elini ısırmaya çalışan kız hariç varsa tabii ki. <laughs> Arkadaşlar çok üzücü anlar yaşadım. Üzücü anlara şahitlik ettim. Ama ilginç olarak komik bulduğum anlardan hatırladığım için söylüyorum. Diğerlerinin çok böyle geri planda kalmış. İşte nöbetçi olduğum gün hastaya getirmişler. Bir şey alerji gelişmiş ve kırmızı kırmızı benekler oluşmuş vücudunda ve hani sırtında, göbeğinde, kolunda, ayağında, yüzünde falan her yerinde. Ve çocuğu düğünden getirmişler. beş altı yaşlarında, yanında üç tane adam. Sen mi babasısın? Hayır. Sen mi babasısın? Hayır. Sen mi babasısın? <laughs> Hayır. E, bunun babası nerede? Annesi nerede? Düğünde. Düğünden aldık getirdik çocuğu. Annesi gelmedi. <laughs> Olabilir, insanlık hali. Sonra da annesi ve ablası geldi. Düğün kıyafetleriyle falan. Komiğime gitti yani. Hani bir yandan üzüldüm, bir yandan içimden gülesim geldi. Hocalardan yediğim azarlar videosunda komik, ilginç anılar var. Erkek hemşire var mı? Var arkadaşlar. Ve onlara hemşire denilmiyor, hemşire deniliyor. <laughs> Sarı serum nedir?
Bilmiyorum, bir dakika. Sarı serum nedir? İçinde Bemix olan serum, içindeki de B vitamini kompleksi ışığa hassas olduğu ve ışıkla birleştiğinde molekül yapısı bozulduğu için plasebodan ileri bir etkisi olmayan Türk işi atmasyon <laughs> tedavi. Sarı serum buymuş arkadaşlar. Atmasyon tedavi. <laughs> Preklinikte öğrendiğiniz şeyler internlükte ne kadar kullanıyorsunuz ve önceki seneleri unutuyor musunuz üstünden zaman geçince? Arkadaşlar, preklinikte öğrendiğimiz çoğu şeyi unutuyoruz ve internken ihtiyacımız olmuyor. Preklinikte neyi öğretiyorlar bize? Alzheimer hastalığının ne olduğunu öğreniyoruz. İşte tanımını öğreniyoruz, tedavisini öğreniyoruz, tanısını koyuyoruz falan filan. Ama hiçbir şekilde hastaya yaklaşım öğretmiyorlar bazı durumlar haricinde. Ayırıcı tanı aslında önemli olan burada. Yani biz ayırıcı tanı diye bir slide koyuyorlar her derste, her hastalık hakkında ve biz onu hep es geçiyoruz. Mesela sana bir tane ateşli hastalık geldi, ateşle geldi çocuk. Sen ona ne soracaksın, ne yapacaksın? Hani o an ne sorman gerekiyor? Neyin tanılarını düşünmen gerekiyor? Bu şekilde öğretmiyorlar bize. Ama tabii ki de T U S için preklinikte öğrendiğiniz şeyler çok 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 önemli. Yok ben T U S'a çalışayım, internlükte de rahat olurum falan filan, öyle bir şey yok. Üniversitede ev veya yurt seçimi, artılar eksiler, eve çıkmayı düşünüyorum ama sorumluluklar. Eğer tıp fakültesi öğrencisiyseniz evde daha rahat olursunuz. Özel yurtlar cidden pahalı. Hani çok bir seçeneklerin olduğunu da düşünmüyorum ama K Y K'da kalmak avantajlı olabilir sizin için. Tamamen sizin nasıl biri olduğunuza bağlı olarak değişiyor ev ya da yurt seçimi. Ben ilk yıl yurtta kaldım ve berbattı. Daha sonrasında eve çıktım. Gerçekten sorumluluğu var ama rahat ediyorsun. Senin kişisel bir alanın oluyor ve sorumlulukların senin elinde olması, istediğini yapıyor olman büyük bir haz veriyor. Hani temizlik yapacaksın. Evet, e, yani <laughs> ileride de yapacaksın. Kendi evine çıkınca da yapacaksın. Aa, bunu Alptuğ sormuş. Merhaba Alptuğ, <laughs> nasılsın? Hayat nasıl gidiyor? Erzurum kardiyo yazılır mı? Gelip senin görmen lazım. Bizle çok az ilgilendiler stajyer olarak. Yani gittiğimizde biz falan çok atmamıştık. Benim sözüme güvenerek de yazmamanı tercih ederim. <laughs> Nerelisin ve kaç yaşındasın abla? Iğdırlıyım. yirmi üç yaşındayım. Kasım'da yirmi dört yaşına gireceğim. <laughs> Acil işleyişi nasıl oluyor? Neler yapıyorsunuz? Yapmanız gerekenler neler? Acilde arkadaşlar triyaj oluyor, kırmızı alan oluyor, sarı alan oluyor, yeşil alan oluyor. Bunlarda ben yokum. Ben buna büyük acilde sonra geçeceğim. Çocuk acilden bahsedeyim ki bahsettim <laughs> az çok. Baş ağrısı artı ateşle geldim hasta. İşte menenjitten şüphelenmemiz zorunlu yani onu kontrol etmemiz gerekiyor. O yüzden de menenjitin bulgularını yani Kernig, Brudzinski, ense sertliği ve onları muayene ediyoruz.
Gerekiyorsa hemogram, biyokimya, A B B çekiliyor. Ama acil yaklaşımda hastanın semptomlarına yönelik tedavi uygulanıyor daha çok. Daha sonrasında gitmesi gereken yere işte diyoruz ki sen yarın işte çocuk polikliniğe gel, tavsiyelerde bulunuyoruz. Daha sonrasında verdiği bulgulara göre mesela bakteriyelse antibiyotik yazıyoruz. İşte viralse ona göre reçetesini yazıyoruz. Tabii ben yazmıyorum. Asistan yazıyor o sırada. Bize daha çok kusmayla geldi hastalar salgından dolayı. Kusmasını, bulantısını giderecek bir ilaç. Onun dozajını mesela ben ayarlıyordum. Enjektörle çekip yutuyordu o çocuk. Sonra on beş dakika bekliyordular. Onları gönderiyorduk o şekilde. Videolarını neyle çekiyorsun? Hangi edit programını kullanıyorsun? Filmora'yı çok uzun süre kullandım. Daha yeni Final Cut'a geçtim. Acilde çalışmak çok yorucu mu? Nöbetleri ve günlük çalışma sistemleri nasıl tercih edilmeli mi? Acilde çalışmak tabii ki de çok yorucu arkadaşlar. Yani sürekli hasta geliyor. Diğer büyük acil için de konuşuyorum. Bir burnu akan acile gelebiliyor. Size şu an mantıksız gelebilir. Ben olsam tercih etmezdim. Tabii bu sizin şevkinizi kırmasın ama orada günlük çalışan bir asistan ablamız var. Nöbet tutuyor. Ertesi gün de çalışmaya devam ediyor. Yani otuz altıya dönüyor ama ayda ne kadar kaç kere nöbet tuttuklarını falan bir fikrim yok o konuda. Üniversite sınavında kaç yaptım? Yani kaç puan yaptım hatırlamıyorum da on üç bin sıralamadaydım. TUS'ta istediğim bölüm. Evet, gerçekten herkesin bize sorduğu soru. <laughs> Arkadaşlar bilmiyorum. Dahiliyeyi çok sevdim staj alırken ama bize asistanın verdiği tavsiye şuydu ki stajlarda aldığınız zevke göre seçim yapmayın. Pratisyenken seçim yapın, karar verin. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani belki dahiliyeci olurum, belki baktığınız beyin cerrahı olurum, belki baktığınız aile hekimi olurum. Tabii olabilirsem. <laughs> Üniversiteden memnun musun? Hayır değilim. Memnun olmam için sebepler var. Ama iyi yanları da var ya yani. Şu an bir de altı yıl okumanın verdiği bezmişliğin de etkisi var üstümde. <laughs> Tıpı seven birine tavsiye eder misin? Tabii ki de ederim. Ki sevmesem okumazdım. Tabii ki şevkimizi gitgide kırıyorlar arkadaşlar. Bu düşüncemi başka bir asistanla, Mehmet abi izliyorsan selamlar. Onunla paylaştığımda işte en doyurucu mesleğin tıp olduğunu söyledi. Ki gerçekten öyle yani birinin hayatını iyileştiriyorsunuz. Sağlığını düzeltiyorsunuz falan filan. <laughs> Tıp için sence Türkiye mi yurt dışı mı? Ben zaten yurt dışı düşünüyordum başta ama şimdi Türkiye düşünüyorum. Yani bu kararsızlığı içinde yaşayan bir insana sorulmaması <laughs> gereken bir soru. Tıp için dil şart mı? Makale, yayın, okuma vesaire kolaylaştırıyor mu? Arkadaşlar tabii ki de şart. Yani eğer İngilizce için soruyorsan İngilizce şu an ikinci dil olarak sayılmıyor bile. Hani ileride bence zorunlu sayılacak bilinmesi gereken dillerden biri olarak ve sen tıp okuyorsun yani ortak anlaşılması için Latince kelimeleri zaten kullanıyoruz. Ve makale okuyabilmek için yüzde yüz şart. Ama şöyle bir artısı oluyor. Bize zaten tıp terimlerini falan İngilizcesinden çevirip kullandırdıkları için sen o kelimeleri gördüğünde pek şaşırmıyorsun, algılıyorsun. Ekstra böyle makale dilini çözmen gerekiyor. Onun için de sık sık makale okuman gerekiyor. Anlamadığın kelimeleri bir yere not etmen gerekiyor. Bu benim kendime de verebileceğim bir tavsiye. Acilde çalışmak doktorluğun en belirgin icra edildiği yer diyebilir miyiz? Evet.
Evet. Bizim fakültede tek doktorluğu öğrendiğin yer acil falan diyorlar hatta. <laughs> Lisedeyken ben yapamam, beceremem falan diyor muydun tıpı? Arkadaşlar tıpı kazandıktan sonra ben bunu yapamam, şunu yapamam falan demeye <laughs> başladım. Ama yok, lisedeyken demiyordum. Bu hayattaki en yakın arkadaşım ben miyim? on birinci sınıf önerileri. on birinci sınıfın konularını çok iyi çalış. Yani on birinci sınıfta o konuları bitir. T Y T konuları zaten size çokça öğretecekler. Yani öğreneceksin onu ileriki zamanlarda. Mümkün olduğunca on birinci sınıfın konularını iyi çalış. Yakın zamandaki en büyük hedefin nedir? Pediatriyi kazasız belasız bitirmek arkadaşlar. Başka bir dileğim yok yani. Çok vizyonsuz bir insan gibi duruyorum <laughs> şu an ama beni anlayacaksınız. Abla K Y K kredisiyle sadece tıp okunur mu, geçinebilir miyim? Bu senin ne kadar harcadığına bağlı. Zorlanabilirsin, çok şeyinden kısmak zorunda kalabilirsin ama bunu yapabilirsin. Bir de çok fazla burs veren yer oluyor. Onlarla da bulabilirsen kendine burs veren bir yer çok iyi olur. Sevgilinle şu anda aynı sınıftasın sanırım ama sen bir yıl sınıfta kalmışsın. Nasıl denk gelip tanıştınız? Normalde İsmail benim üst dönemim arkadaşlar. Ama o iki sene daha kaldığı için aynı döneme denk geldik. Abla internken TUS'a girebiliyor muyuz? Ayrıca mezun olduktan hemen sonra asistan olabiliyor muyuz? Bunun cevabı hayır. Çünkü zorunlu yerleriniz TUS sonuçlarınızdan önce açıklanıyor. TUS sonuçları açıklandıktan sonra yerleştirme vesaire, hani bunun sonuçları açıklanana kadar da o zorunlu görev yerlerinizde bulunmanız gerekiyor. Yani hemen asistan olmuyorsunuz, zorunluya gidiyorsunuz. Ama onu tamamlamak zorunda değilsiniz. Çünkü asistanlığı kazandığınız anda, yani yerleştiğiniz yer belli olduktan sonra vesaire gidiyorsunuz. İnternken dördüncü, beşinci sınıftaki gibi sınav oluyor mu? Hayır, olmuyor. Sadece göstermelik bir sınav yapıyorlar, öyle söyleyeyim. Erzurum'da okumak zor mu? Bunun hakkında zaten Erzurum'u anlatan bir videom var arkadaşlar. O videoyu izlemenizi öneririm. Şurada bir yerde gösteriyor olabilir. Tıp beşte Erasmus önerir misin? Çevremde giden oldu mu acaba? Çevremde giden oldu, evet. Ve öneririm eğer yıl uzatmanıza sebep olmuyorsa. Bunun için de internette araştırma yapabilirsiniz. Bence Erasmus yapabiliyorsanız yapın. Özellikle yurt dışını okumak isteyenlere tavsiye ediyorum. <laughs> Tıp okumak istiyorum ama nasıl temel yaparım? dokuzuncu sınıfa geçtim arkadaşım. Zaten dokuzuncu sınıfa yeni geçmişsin. Benim sana tavsiyem dersini iyi dinle, yüksek notlar al. Olabildiğince ergenliğini yaşa doya doya. Konu hakkında bir derdin olmasın. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kartımda olmak üzere. O yüzden hepinize selamlarımı yolluyorum. Teşekkür ediyorum. Beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Evet. Arkadaki ışık çok tarz olmamış mı? Yeni aldım. Çünkü ben bir YouTuber'ım dostum. Arkadaki ışık çok profesyonel olduğumu kanıtlamıyor mu? <laughs> TikTok ışığı bu. Bilmeyenleriniz için. <laughs>